Değerli dernek başkanları, din görevlisi kardeşlerimiz, sevgili, saygıdeğer verilen sevgili çocuklar. Bugün yirmi üç Nisan iki bin on dört, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının doksan dördüncü yıl dönümüdür. Bu nedenle düzenlediğimiz programa hepiniz hoş geldiniz.
Non, on l'a
Tam, tam doksan dört yıl önce bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi kurucu meclis olarak açılmış, Kurtuluş Savaşı'nı başarı ile yönetmiş ve Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerini atmıştır.
fait le même l'année dernière.
yirmi üç Nisan günü Türkiye Cumhuriyeti tarihinde önemli günlerden biridir.
Il répète tous les années. L'année dernière, on l'a fait cinq, qu'il avait dit.
Bugün daha sonraları bayram ilan edilerek Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak çocuklara armağan edilmiştir.
Il répète tous les années la même chose.
Çocuk Bayramı her yıl olduğu gibi bu yılda yurdumuzun dört bir yanında, ta-, yurdumuzun dört bir tarafında dış temsilciliklerimizde kutlandı, kutlanmaktadır. Bizler de her yıl olduğu gibi bu yılda bir program düzenledik.
Coca, il est où? Mon Coca?
Öğrencilerimizle birlikte az sonra sunacağımız program
Quelque part, mais où? Bah, ils l'ont pris alors.
haftada bir gün bir buçuk saat Türkçe kursu alan, farklı okullarda okuyan öğrencilerle ortak bir programımızdır. Takdir edersiniz ki farklı okulun öğrencileriyle ortak program yapmanın zorluklarını yaşamaktayız. Bu konuda bizlere destek veren ve son iki yılda bizleri üçüncü kez ziyaret eden Başkonsolosumuz Turgut Bey'e, katılan değerli, değerli misafirlerimize, katkı sunan tüm velilerimize, dernek başkanlarımıza ve sevgili çocuklarımıza teşekkür ediyoruz. Je suis très content de participer à programme. Je vous remercie.
C'est l'accent.
Je vous remercie, madame et messieurs. Merci, merci à tous.